Selamlar, sahne sanatlarında okuduğum dönem sahne makyajı dersimiz vardı. Ben de Halloween geliyorken size yara makyajı yapmak istedim. Derste Ben Nye ve Kryolan kullandığımız için bir bakayım dedim fiyatlara. E, ama denemek veya yılda bir iki kere yapmak için fiyatlar bence çok yüksek. Bu yüzden makyaj yerine size evde nasıl bu ürünleri ucuza yapabilirsiniz onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Yapay kan için bildiğimiz şerbet hazırlıyoruz. Fakat ölçü birebir değil, şeker oranı bir tık daha fazla olmalı. Kaynadığında bir köşeye alıp soğumasını bekliyoruz. Bu süreçte Scar Wax'ı hazırlayalım. Scar Wax için üç yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı vazelini karıştırıyoruz. Tam kıvamının nasıl olması gerektiğini size göstereceğim. Gerisini zaten göz kararı ayarlayabilirsiniz. Bu bir yemek tarifi olmadığı için birazcık hissiyatla ilerleyeceğimiz bir karışım olacak. Ee, ikisini karıştırdıktan sonra kullandığınız bir fondöteni içine sıkmamız gerekiyor. Fondöteni yüzümüze uygun aldığımız için wax'ı uygulayacağımız bölgede ton farkı olabilir. Biraz farla falan bunları kapatabiliriz. Bunda çok bir sorun yok açıkçası. En son biraz elimle karıştırıyorum. Vücut sıcaklığımdan vazelin eridiği için daha iyi karışıyor. Ama bunu baştan beri yapmıyoruz çünkü vazelin çok vıcık vıcık olur o zaman. Kıvam bu şekilde olmalı. Çok yağlı değil fakat siz oynamaya devam ettikçe hafif yağlı bir hissiyata geçiyor olmalı. Wax'ımız hazır. Şimdi yapay kan yapmak için şerbetimizi alalım. İçine kırmızı gıda boyasını ekleyip karıştıralım. Gıda boyasının toz olanını daha çok seviyorum çünkü hafif pıhtı hissiyatı uyandırıyor. Ama ben bulamadığım için şu an sıvı olanını kullandım. Sıvı olanı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sadece tüm gıda boyalarında böyle biraz pembelik kalıyor. O kan rengini tamamen almıyor. Bu yüzden de kakao kullanıyoruz. Kakaoyu mutlaka azar azar ekleyin. Yanlışlıkla bir anda eklerseniz böyle simsiyah, çok kahverengi koyu bir renk elde edebilirsiniz. Burada gözünüze en gerçeğe yakın gelecek şekilde ayarlamanız gerekiyor. Zaten şerbetin o dokusu bize gerçek bir kan hissiyatını verebileceği için rengi olabildiğince en gerçeğine yakın yaptığınız zaman bu karışım hazır demektir. Şimdi size bir nasıl dokusu olduğunu göstereyim. Böyle hani yoğunluğunu hissedebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı benziyor bence. Yaratıcılığınızı kullanarak bunlarla pek çok şey yapabilirsiniz. Eğer benim size göstermemi isterseniz yorum yazarak part iki çekmemi isteyebilirsiniz. Beni takip etmeyi